Oyun Savaşçılarından Herkese Merhaba Arkadaşlar, ben Gürkan. Bugün sizlerle Survıval City oynuyoruz. 6. bölümde sizlerleyiz. Şeydeyim bu sefer tek pack olarak. Neydi lan? Hadi Soartex Fanver'deyim. Yanında Cem var ama oyunda değil. Bir de şeyde. Yani mikrofonu falan kapat işte. Ya, işi varmış işte ya. O sonradan videoya gelir selamını verir falan. Neyse şimdi bu bölümde şu eve devam edeceğiz. Şöyle şey yaparsak eğer. Ya bu ev ne derseniz eğer şey benim benlik arada sapıtıyor işte. Bakalım ha. Şöyle yaparsak eğer. Şu binayı halledelim. Kısaca bitirelim. Bir dakika, abi bu bina fail olmuş. Kesin ben yanlış saymışımdır. 1, 2, 3. Aynen. Şurayı kıracağız. Sonra şuralarda şey yapalım. Yani Cem'in baskınına uğrarsanız yani şey yapmıyorum, merak etmeyin. <laughs> Evet, şurayı da kıracağız. Ve 31 FPS falan niye alıyorum ben? Ha, arkada video uploadlanıyor. Yeni bölümü uploadluyor arkada. Çakmak taşı çek. Neyse. Şu binaları bitirek. Bitirelim. Seri Cem dışında başka birini alsam ki. Şimdi o düşündürdü. Ya map'i trollemeyecek insan arıyor. Ve o da binde bir. Ve bir de şunu şu konuya da bir açıklık getirelim. O kadar biz video çekiyoruz. Hani dandik şeyde. Neydi? Dandik neydi? Ha, dandik internetle şu videoları upload etmeye çalışıyorum. 11-12 tane abonemiz var. O abonelerden yani bir nasıl desem like istiyoruz. O kadar şey çek, Allah belanı versin, bu ne? Abi taş düşmüş.
Ya, like istiyoruz ya, like atın yani videolara. Ya yorum falan da atın. Ne bileyim. Texture pack'in adı şey Suartex falan var. Edit falan değil yani. Zaten ben bunu editlemeye üşenirim yani. Allah. Allah. Video 10 dakika yapacağım ha. Abi. Yer çekiminin baba, Allah belanı ağacı şey yaptım. Suartex falan ağaçları cidden güzel. Öyle böyle değil. Harikulade. Harikulade. Evet. Harikuladeyi telaffuz edemeyen ben. <clears throat> Allah. Başka ne söyleyebiliriz? Ne için konuşabiliriz? Neye açıklık getirebiliriz?
Alo.
Selam.
Merhaba. Videoda mısın?
Aynen.
Merhaba.
Merhaba. Şu an videoyu izleyenler kesin aniden girdiği için korkacak. Kulaklık mağdurları için 5 saniyelik bir saygı duruşu.
5 yok, bir dakikalık. Niye 5 saniye?
Ne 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 dedikten sonra devam ediyoruz. Bir dakika, şimdi ben o binada neleri koyacağım? Camları koyacağım.
Bina mı?
Ne?
Bina mı?
Ya bina dediğim işte küçük evler, aynen.
Bina yapıyor.
Hani ben
Neyse hadi kapatıyorum.
tamam hadi görüşürüz.
Hayır.
Şu tepeleri bitirelim. Her bölüm bir ev gibi bir şey oluyor bu da. Ama yani şeyde de kaç lan şeyde de bana giriyor yani. Upload'da bana giriyor. Allah belanı versin.
Allah. Bir de şeyden konuşalım bari hazır çarpmışken. Niye normal survival yapmadım ve build survival yaptım? Ay, build üzerine survival yaptım. Ben böyle survival evler yapmayı severim. Güzel evler. Baksanıza. Baksanıza şu güzel evlere. Falan. Her neyse. Şu tepeyi ben ne yapmışım? Ha, açık kalmış. Tepeleri de kapatalım hep. İki binayı da şeyden çıkaralım elden. 10 tane falan şundan craftlayalım. Soartex Fanver kullanmamı istiyorsanız aşağıda belirtin aboneler. Kaç tane abonemiz var yani hiçbir de şey yapmıyor. Dınına. Çok duygusal falan. Evden iç dekorasyonlarını da falan başka, başka zaman demişim. Eğer zaman yeterse yaparım. Evet. Kokluyorum evde. Bakalım başka ne yapabiliriz. Evin iç dekorasyonlarını yapalım. Odunlar. Allah. Şu alt kata da ne yapsam ki? Şöyle çok güzel bir alt katımız var. Bakalım bu da pişmemiş tamam. Ha, iki tane yatağımız var işte Cem'le. Taş tuğla, kırık taş. Ay sırtım. Sırtım çok kötü oldu. Bir dakika, zeminlerini neyden yapsak? Şundan yapalım. Torç var mı? Evet var, güzel. Ha, ana birchwood'muş la bu. Şey bu ne? Huş. Bu ne? Meşe. Meşe odunu. Neyse ya, birchwood'dan yapalım. Ha, ben niye iki tane aldım? Ha, hem küremiz var. Soartex Fanver'i kullanmamı istiyorsanız şey yaparsınız. Aşağıda belirtin. Çünkü o kadar yani şeyimiz var. Abonemiz var yani. Yorum atın. Like atın. Ne bileyim. Arkadaşlarınıza falan şey yapın ya kanalımızı. <clears throat> Benim sesim niye böyle çıkıyor? <clears throat> Ay. Hasta gibi görünüyorum, çok kötü.
Şarkılar 3 dakikadan sayarsa. Neyse ben bir yatayım be. Sadece geceleri uyuyabilirsin diyor. Oyun İngilizce'de kalmış bu arada. Bence Sortex falan var ya. İnşaat için çok güzel bir texture pack de niye akşam akşam oluyor? Abi baksanıza yapraklara falan. Hadi yaprakları falan neyse de şu ağaçların güzelliği. Crafting table Allah. Crafting table yüzüme bakmıyorsun neden? Evet, uyuduk güzel. Neyse o öyle olsun. Şu binayı da halledelim. Aa, kapıyı yapmışım boş boşuna. Bir saniye. Abi oyun barışçılığa kalkmış. Ben